Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Evet arkadaşlar, ikinci üniteye geçmiştik. İkinci ünite zor bir ünite demiştim. 5-6 bölüm var. Şimdi de 5. bölümünü çekiyoruz sizlerle. Bu biraz daha kolay sizin için kısa bir video olacak. Evet, neymiş konularımız? Temsil heyetinin Ankara'ya taşınması, Son Mebusan Meclisi ve İstanbul'un işgalinden bahsedeceğiz. Evet, temsil heyetinin Ankara'ya taşınması. Arkadaşlar, meclisin güvenli bir bölgeye taşınmasını istemişti Mustafa Kemal genelgelerde, kongrelerde, görüşmelerde demiştik. Neden? Çünkü İstanbul güvenli değil. İstanbul işgal edilebilir durumda. Çünkü boğazlar da açık olduğu için tehdit altında İstanbul. Bu yüzden de hiç işgal edilmemiş, işgale uğramamış bir bölgeye temsil heyetinin açılması düşünüldü demiştik. Bir de burası arkadaşlar İstanbul'a yakın olduğu için burada gelişmeleri daha çabuk, nasıl diyeyim, daha yakından izleyebilme fırsatı olduğu için Mustafa Kemal'in bu yüzden temsil heyetiyle birlikte Ankara'ya geliyor dedik. Peki neden Ankara seçildi? Çünkü Anadolu'nun en güvenli yeri. Daha işgale uğramamış bir yer. Batı cephesine ve İstanbul'a yakın. Batı cephesinin ne olduğunu 3. ünitede göreceğiz. Kurtuluş Savaşı'nda açılan bir cephemiz. Meclisi Mebusan çalışmalarını yakından takip etmek istediği için iletişim ve demiryolu ulaşımı arkadaşlar uygun bir konumda olduğu için buraya taşımak istemiş. Şu anda da bildiğiniz gibi zaten Ankara demiryolu ulaşımında en uygun yerlerden birisi. Ankara'da ulusal örgütlerin güçlü olması, Ankara halkı da milli mücadele yanlısı olduğu için Ankara'yı seçiyor arkadaşlar. İstanbul'da açılan Mebusan Meclisi'nin çalışmalarını yakından takip edebilmek istenmesinden bu sebeplerden dolayı temsil heyetini Ankara'ya taşıyor arkadaşlar Mustafa Kemal. Ve arkadaşlar son Mebusan Meclisi, hatırlayacağınız üzere Amasya görüşmelerinde Mebusan Meclisi'nin açılması kararı alınmıştı. Fakat Mustafa Kemal güvenli bir yerde olmasını söylemişti. Fakat Osmanlı'nın ya da İstanbul hükümetinin aldığı karara göre İstanbul'da toplanması isteniyor. Mustafa Kemal de arkadaşlar güvenlik sebebiyle buraya katılmıyor. Bu meclise katılmıyor. Padişah Vahdettin Mondros Ateşkes Antlaşması'nın uygulamaya konulduğu günlerde Mebuslar Meclisi'ni kapatmıştı. Amasya görüşmelerinin ise yeniden açılması kararlaştırıldı. Mustafa Kemal İstanbul'da toplanmasını istemedi. Çünkü İstanbul tehdit altında. Fakat İstanbul'da toplanması kararlaştırılıyor. Sonuç olarak İstanbul'da meclis toplanıyor. Mustafa Kemal dediğimiz gibi güvenlik sebebiyle bu meclise katılmıyor arkadaşlar.
Fakat buraya katılan milletvekillerinden bazı istekleri var. Neymiş bunlar? Meclis başkanı seçtirmelerini istiyor kendisini. Çünkü arkadaşlar meclis başkanı olursa karar alırken daha kolay olacak. Kimse karışmayacak. Kararlarını daha rahat uygulayabileceği için. Mecliste müdafaa hukuk grubunu kurmak istiyor ve misak-ı milliyi kabul ettirmek istiyor arkadaşlar. O zaman bakalım istekleri olmuş mu? Olmuyor arkadaşlar. İstekleri sadece Erzurum milletvekili olarak seçiliyor. İstanbul'da toplanacak olan Mebusan Meclisi'nin çalışmalarını yakından takip etmek amacıyla işte Ankara'ya geldiğini söylemiştik. Ancak Ankara bu tarihten sonra milli mücadelenin yönetim merkezi oluyor. Hatta TBMM yani yeni bir meclis açıldığında da buraya açılıyor. Sonrasında da Ankara zaten başkent oluyor arkadaşlar. Günümüzde de başkentimiz Ankara. Mecliste müdafaa hukuk grubu kurulmuyor arkadaşlar. Onun yerine Felahı Vatan grubu kuruluyor. Bu grubun vatanın bütünlüğünü koruma amacına yönelik istekleri Mebuslar Meclisi tarafından kabul ediliyor ve ilan ediliyor arkadaşlar. Bir de misak-ı milli kararları. Misak-ı milli ne demek? Milli sınırlar demek. Hani Erzurum Kongresi'nde vatanın bölünmez bir bütün olduğu söylenmişti. Yani sınırlardan bahsedilmişti. Şimdi bu sınırların belirlenmesi için bir kararın çıkması gerekiyor. Buna da biz misak-ı milli diyoruz. Ne demiş? Mustafa Kemal seçilen bir kısım mebusla Ankara'da toplanıyor arkadaşlar ve misak-ı milli kararlarını alıyor diyoruz. Bakalım neymiş bu kararlar? Bizim için önemli olan kararları. Sınır kararlarımız Mondros Ateşkesi imzalandığında Türk askerinin koruduğu, Müslüman Türk nüfusunun çoğunluğunu oluşturduğu vatan toprakları bir bütündür, parçalanamaz. Yani işgale uğramamış, alınmamış topraklar bizim milli sınırlarımızdır diyor. Burada da toprak bütünlüğünden, ülke bütünlüğünden bahsetti diyoruz. Boğazlar, İstanbul ve Marmara'nın güvenliği sağlandığı takdirde boğazlar uluslararası ticarete açılabilir. Arkadaşlar uluslararası ticarete açılması, yani uluslararası olarak açık olması boğazların, bu bizim egemenlik haklarımızı kısıtlıyor demiştik. Azınlık hakları da azınlıklara komşu ülkelerdeki Müslümanlara tanınan haklar kadar hak tanınacaktır. Bu da arkadaşlar azınlıkların hem içlerimize karışmasını önlemek için alınan bir karardır. Hem de herkesin eşit olması için alınan bir karardır diyoruz. Uluslararası eşitlik için alınan bir karar. Kapitülasyonlar arkadaşlar, ilk defa kapitülasyonları reddediyoruz, istemediğimizi söylüyoruz. Tam bağımsızlığımız için, ekonomik bağımsızlığımız için. Ne demiş? Siyasi, ekonomik ve mali gelişmemizi engelleyen ve hukuk alanında hakimiyetimizi sınırlayan imtiyazlar kabul edilemez. Kapitülasyon neydi hatırlayacak olacak olursanız Bazı devletlere, işte İtilaf devletlerine ya da başka devletlere verilen ekonomik imtiyazdır, ayrıcalıktır diyoruz. Bu ayrıcalıkları geri almak istiyoruz. Fatih Sultan Mehmet döneminden beri bazı ülkelere kapitülasyonları veriyorduk arkadaşlar. Artık kaldırılmasını istiyoruz. Arapların durumu, Araplar oturduğu yerlerin geleceği o yerlerin halkının kararına, yani halk oylamasına göre belirlenmelidir. Aynı şey Batı Trakya için de geçerli. Bölgenin geleceğini belirlemek üzere halk oyuna başvurulmalıdır. Yine Evliye-i Selase 3 il, doğudaki 3 il için arkadaşlar aynı mantık. Kendi istekleriyle Türkiye'ye katılmış olan Kars, Ardahan ve Batum gerekirse halk oyuna başvurulmalıdır diyor. Şimdi bunların halk oyuna başvurulmasında arkadaşlar biz şöyle düşünüyoruz. Burada nasılsa Türk nüfus fazla, bunlar Türk topraklarına dahil olmak isteyecekler diyoruz. Yani bu maddeler bizim yararımıza olan maddelerdir diyoruz. Tamam mıdır? Önemine bakacak olursak sınırlar, bağımsızlık, kapitülasyon ve azınlık hakları konularında kararlar kesin olarak alındı. Erzurum ve Sivas kongreleri kararları aynen kabul edildi. Türk vatanının bugünkü sınırları tespit edildi arkadaşlar. Burada genel Hatay kısmı hariç. Misak-ı Milli'nin kabulü İstanbul'un işgaline sebep oluyor arkadaşlar. Çünkü İtilaf devletleri bu Misak-ı Milli kararlarından rahatsız oluyor. Neden? Çünkü sınırlar içerisinde onların istediği topraklar da var. Şimdi toprakların kendi vatanımız kabul ettiğimiz için onların işgal edemeyeceği, yani işgal edemeyeceklerini düşünüyorlar. Bu yüzden de arkadaşlar İstanbul hükümetine diyorlar ki ya Misak-ı Milli kararlarını kaldırırsınız ya da biz işgal ederiz diyorlar. Biz de kaldırmadığımız için arkadaşlar Bursa'dan başlayarak İstanbul'u işgal ediyorlar diyoruz. Evet, İstanbul'un işgaline bakacak olursak Misak-ı Milli'den rahatsız oluyor dediğimiz gibi İtilaf devletleri İstanbul'u resmen işgal ediyorlar. İstanbul neresi? O zamanın başkenti. Mebusan Meclisi'ni basıyorlar ve kapanıyor arkadaşlar Mebusan Meclisi. Milli mücadele yanlılarını, aydınları, milletvekillerini tutuklayarak Malta Adası'na sürgüne gönderiyorlar. Bu durum İtilaf devletlerinin Türk vatanının bütünlüğüne, milli iradeye yani milli egemenliğine saygı duymadığını gösterir arkadaşlar. Diyorum. Ve Mustafa Kemal işgali öğrenince bir genelge yayınlıyor. Ve aşağıdaki tedbirleri alıyor. Neymiş bu tedbirler? İstanbul ile tüm ilişkiler kesilecek. İstanbul'daki tutuklamalara karşı Anadolu'daki itilaf subaylarını, itilaf devletlerine tabi olan subayları biz tutukluyoruz. Onlar bizimkini tutuklamış diye biz de onlarınkini tutukluyoruz. İstanbul'a hiçbir ilden vergi gönderilmeyecek. Yani İstanbul'a artık ekonomik bir katkı yapılmayacak.
Padişah tutsak olduğu için bundan sonra milli mücadele padişah adına da yürütülecek. İstanbul'dan Anadolu'ya kaçabilen milletvekilleri isterlerse Ankara'da yeni açılacak olan meclise katılabileceklerdir. Yani tutuklanmamış İtilaf devletlerinden kaçabilen milletvekilleri sonrasında TBMM açıldığı zaman TBMM'nin kendi milletvekillerini oluşturacak arkadaşlar diyorum. Evet. Kısa bir konuydu dediğim gibi arkadaşlar. Hızlıca bitirdik. Çünkü diğer konumuz daha zor. O yüzden bu videoyu kısa tuttuk. Neler öğrendik? Temsil heyetinin Ankara'ya taşınmasını öğrendik. Sebeplerini öğrendik. Güvenlikli bir bölge olduğunu öğrendik Ankara'nın. Son Mebusan Meclisi'nde alınan kararları öğrendik. Misak-ı Milli kararlarını öğrendik. Bir de Misak-ı Milli kararlarından rahatsız olan İtilaf Devletleri'nin İstanbul hükümetine baskısı sonucunda İstanbul'un işgaline resmen işgal edildiğini öğrenmiş olduk arkadaşlar diyorum. Ve bu videoyu da kısa bir video olduğu için rahatça izlerseniz, anlamadığınız bir yer olursa baştan alın, tekrar anlamazsanız yorumlara yazabilirsiniz diyorum ve kendinize çok iyi bakın.